Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada füze düştüğünü görmek, kişinin hayatında önemli ve köklü değişiklikler yapma kararı alacağına işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin çevresindeki insanları, işini ve genel yaşamını değiştireceği bir döneme gireceğini bildirir. Bu değişiklikler, kişinin yaşamında daha güçlü ve kararlı adımlar atmasına neden olacak, yeni bir yön seçmesiyle hayatında önemli bir dönüşüm yaşanacaktır. Füze düşüşü, aynı zamanda hızlı ve etkili bir değişim sürecinin başladığını da simgeler. Rüyada füze görmek, bolluk ve bereketin habercisidir. Rüya sahibinin çok çalışarak veya babadan kalma bir iş yerinin yöneticiliğini yaparak kazancının artacağına, maddi anlamda herhangi bir sıkıntı çekmeyeceğine işaret eder. Bu rüya, kişinin lüks ve konfor içinde bir yaşam süreceğini, ev, araba, yazlık ve yat sahibi olacağını bildirir. Ayrıca, bu zenginliğin geçici değil, kalıcı olacağına ve rüya sahibinin hayatı boyunca rahat bir yaşam süreceğine yorumlanır. Füze burada hızlı ve güçlü bir yükselme sürecini simgeler, kişinin emeklerinin karşılığını büyük bir bolluk içinde alacağına delalet eder. Rüyada füze atıldığını görmek, rüya sahibinin öfkesine yenik düşerek sert sözler söyleyeceğine ve bu sözlerin özellikle sevdiği bir kişiyi derinden etkileyeceğine işaret eder. Ancak, zamanla bu hatasını fark edip durumu düzeltmeye çalışacağına ve sabır göstererek kendisini affettireceğine delalet eder. Ya, kişinin duygularını kontrol etmeyi öğrenmesi gerektiğini ve fevri davranışlardan kaçınmasının faydalı olacağını da gösterir. Rüyada füze patlaması görmek, rüya sahibinin dikkatsizce attığı adımlar veya yanlış kişilerle kurduğu ilişkiler nedeniyle büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalacağına işaret eder. Ancak bu olay, kişiye önemli dersler kazandırarak, hatalarından dönmesine ve hayatında daha doğru kararlar almasına vesile olacaktır. Bu rüya, aynı zamanda kötü bir durumu atlatıp, bilinçli ve tedbirli hareket etmeye başlamaya da delalet eder. Rüyada füze atmak, rüya sahibinin bilgiye olan ilgisi ve öğrenmeye duyduğu hevesi ile ilişkilendirilir. Bu rüya, kişinin derin bir ilim arayışında olacağına, hayatını bu alanda daha fazla geliştireceğine ve sonunda saygınlık kazanacağına delalet eder. Ayrıca, kişinin bilgiye dayalı kararlar alarak çevresindeki insanlara rehberlik edeceği, onlara doğru yolu göstereceği anlamına gelir. Rüyada roket görmek, rüya sahibinin hayatında büyük değişimler yaşayacağına, iş ve özel hayatında önemli başarılar elde edeceğine işaret eder.
Bu rüya, kişinin azmi ve çalışkanlığı sayesinde maddi anlamda güçleneceğini, kendisini kıskanan ve çekemeyen insanlara rağmen yükselmeye devam edeceğini gösterir. Aynı zamanda, beklenmedik bir anda başlayacak mutlu ve hayırlı bir ilişkiye işaret eder. Rüyada roket düşmesi, rüya sahibinin hayatında ani ve beklenmedik sıkıntılarla karşılaşacağına işaret eder. İş hayatında veya özel yaşamında bazı olumsuz gelişmeler yaşanabilir, bu durum kişinin moralini bozabilir. Ancak, sabırlı ve kararlı olunduğunda bu zorlukların üstesinden gelinebilir. Aynı zamanda, bazı kararların yeniden gözden geçirilmesi gerektiğini gösteren bir uyarı niteliği taşıyabilir. Rüyada roketin havaya fırlaması, rüya sahibinin büyük bir başarıya ulaşacağına, emeklerinin karşılığını fazlasıyla alacağına işaret eder. Kişinin iş veya eğitim hayatında önemli bir sıçrama yapacağı, hedeflerine adım adım yaklaşacağı ve maddi manevi kazanç elde edeceği anlamına gelir. Aynı zamanda, cesur adımlar atarak hayatında köklü değişiklikler yapacağına ve hayallerini gerçekleştirme fırsatı yakalayacağına delalet eder. Rüyada roketatar görmek, rüya sahibinin kazancını kontrol etmekte zorlanacağına, maddi konularda dikkatli olmazsa sıkıntı yaşayabileceğine işaret eder. Kişinin ani kararlarla büyük harcamalar yapabileceği, elindeki imkanları hızla tüketebileceği şeklinde yorumlanır. Aynı zamanda, riskli işlere girişmeye veya fevri davranışlar sergilemeye de delalet edebilir. Bu rüya, kişinin maddi konularda daha bilinçli hareket etmesi gerektiğine dair bir uyarı niteliği taşıyabilir. Rüyada uçak savar kullanmak, rüya sahibinin iş hayatında başarı ve ilerleme kaydeden başkalarına karşı kıskançlık duyacağına, bu durumun da kişiyi içsel bir mücadeleye sokacağına işaret eder. Kişi, zaman zaman haksız rekabet duygusu yaşayabilir ve amirine veya yöneticilerine karşı güven sorunları yaşayabilir. Bu rüya, kişiyi dikkatli olmaya ve başkalarının başarılarını takdir etmeyi öğrenmeye çağıran bir uyarı olabilir. Ayrıca, iş ortamında hırsların olumsuz bir şekilde etkileyebileceği bir döneme girilebileceği anlamına gelir. Rüyada uçak savar görmek, rüya sahibinin çevresinde güçlü ve etkili kişilerin olduğuna, özellikle askeri ya da yüksek rütbeli birinin tanıdıklarının bulunduğuna işaret eder. Bu rüya, kişinin etrafında onu destekleyecek, ona güç verecek ve zorluklar karşısında yardımcı olacak önemli insanlarla çevrili olduğuna delalet eder. Aynı zamanda, rüyayı gören kişinin, güçlü bir bağ ve güven duyduğu kişilerle önemli ilişkiler kurmuş olabileceği ve bu kişilerden fayda sağlayacağına yorumlanır. Rüyada ehil birinin uçak savar kullanması, rüya sahibinin iş hayatında gösterdiği yetenek ve performans sayesinde büyük bir takdir toplayacağına, başarılarının üst kademeler tarafından fark edileceğine ve sonunda terfi ederek daha yüksek mevkilerde görev alacağına delalet eder.
Bu rüya, kişinin beceri ve bilgi birikimiyle değer kazanacağını ve emeklerinin karşılığını alacağına işaret eder. Aynı zamanda, doğru adımlar atarak kariyerinde ilerleyeceği ve daha önemli bir konumda görev alacağı anlamına gelir. Rüyada savaş gemileri görmek, genellikle zor zamanların habercisi olarak yorumlanır. Birden fazla savaş gemisi görmek, kişinin hayatında bazı sıkıntıların yaklaştığını, özellikle huzurlu bir dönemden sonra zorluklarla karşılaşacağını gösterir. Ancak bu sıkıntıların sonunda kişi için olumlu bir sonuç doğacağı da ifade edilir. Küçük savaş gemileri görmek, kişinin çevresindeki fitne ve fesatlıkla uğraşacağına, iş yerinde veya akrabalar arasında bazı zorluklar ve olumsuzluklar yaşayacağına işaret eder. Büyük savaş gemileri görmek, ticari anlamda güç ve itibar kazanılacağına, ancak bununla birlikte yeni düşmanların edinileceğine, rekabetin artacağına ve mücadelelerin yoğunlaşacağına delalet eder. Bu rüya, kişiye dikkatli olmasını, çevresindeki insanlara karşı temkinli davranmasını öğütler. Rüyada savaş uçakları görmek, genellikle çalışma hayatındaki zorlukların ve aksiliklerin habercisi olarak yorumlanır. Rüya sahibinin, iş hayatında pek çok engelle karşılaşacağına, bazı sorunları öngörse de beklenmedik, hesapta olmayan olaylar ve zararlarla daha büyük sıkıntılar yaşayacağına işaret eder. Bu durum, kişiye büyük bir üzüntü ve moral kaybı getirebilir. Savaş uçakları aynı zamanda, kişinin hayatındaki gerilimlerin arttığına, belirsizlik ve gerginlik ortamlarının oluşacağına da delalet eder. Ancak, bu süreç sonunda kişinin sabırlı olması ve akıllıca adımlar atması gerekebilir. Zorlukların üstesinden gelmek, güç ve deneyim kazandırabilir, ancak rüya sahibinin dikkatli olması ve planlarını sağlam tutması önemlidir. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.